Altılı masa diye anlatılan yapıların altı ay önce ne hale geldiğini gördünüz. Güya dosttular, güya beraberdiler. Ama bugün hepsi birbiriyle olmayacak kavgalar yapıyorlar. Kendi aralarında anlaşamayan insanların bu memlekete faydası olmaz. Biz M H P ile dün de bugün de aynı seçimlerde, aynı yolda yolumuza devam ediyoruz. Biz onları, onlar bizi seviyor. Bizim ağzımızdan onlara, onlardan bize kötü bir laf olmaz. Altılı masa dağılsa da dağılmayan bir şey var. C H P ile H D P'nin kavga etmediğini, dağılmadığını görüyorsunuz. Esenyurt'ta C H P'li arkadaşlarımız bir H D P'liyi aday gösterdiler. Farklı ilçelerde meclis üyesi adayı gösterdiler. Afyon'da buraya H D P giremez diyene bir gün sonra C H P'nin yetkilisi seni kovarız dedi. Ne oldu? Oysa siyaset tutarlılıktır. Hakkari'de ne diyorsanız Edirne'de onu söylemeniz lazım. Biz Türkiye'nin seksen bir ilinde aynı şeyi söylüyoruz. Afyon'da başka, Esenyurt'ta başka bizim tarzımız değil. Bu meseleleri iyi değerlendirin. Gelecek zamanda kim çalışır, kim çalışmaz iyi tartın. Hala şu an C H P'nin genel başkan yarışı bitmiş değil. Bitmedi. Şu an mevcut resmi olan bir başkan var. İstanbul'da bir fiili başkan var. Bir de seçim kaybedilince tekrar çıkacak olan eski genel başkan var. Bir ipte üç cambaz oynamaz derler. Biz isteriz ki daha iyi olsunlar. Bu ülkeye katma değer üretsinler. Kavga etmesinler deriz. Ama maalesef tablonun öyle olmadığını görüyorsunuz. Sinop mitinginde Engin Altay Özgür Özel'i çağırırken benim çırağım dedi. Benim çırağım dedi ya. Ben utandım izlerken. Biz Engin Bey'le de Özgür Bey'le de beraber çalıştık. Mecliste görev yaptık. Grup başkan vekili yaptık. Ama bir vekil genel başkanına çırak der mi ya? İnsan utanır görevinden, beklentisinden. Kendi genel başkanına saygısı olmayan bir ekibin bu ülkeye ne faydası olur Allah aşkına?